Maymun çiçeği virüsü yeni ortaya çıkan bir virüs değil.
Son zamanlarda dünya üzerinde birkaç noktada görülmeye başlanan maymun çiçeği virüsü hakkında değerlendirmelerde bulunan Profesör Doktor Hakan Oğuztürk, “Benim şahsi kanaatim, Türkiye özeli için de konuşacak olursam şu an itibariyle panik yapacak bir durum söz konusu değil.
Çiçek virüsü ailesinin bir bireyi ve bu çiçek virüsü ailesi virüsleri çok daha önceden farklı isimlerle hastalık yapıyordu.
Eğer bir şekilde bu tür lezyonları olan kişiler olursa acil servise gelip takip ve tedavi süreciyle ilgili profesyonel bir destek alabilirler” dedi.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Dünya Sağlık Örgütü'nün de açıklamasıyla çiçek virüsü dünyada eradike edilmişti. Yani vaka dokuz yılında Dünya Sağlık Örgütü'nün de açıklamasıyla çiçek virüsü dünyada eradike edilmişti. Yani vaka bildirilmemişti. Ama tabii ki bu virüs ailesinin farklı bireyi bu maymun çiçe-, e, e, virüsü, çiçek virüsü. Dolayısıyla bu virüsün küçük çaplarda Orta ve Batı Afrika'da bazı hastalıklar yapıldığı, yaptığı biliniyordu. Ve bu şekildeki bu süreç sizin de ifade ettiğiniz gibi hem Asya hem Avrupa hem de Amerika kıtasındaki bazı ülkelerde vakaların bildirilmesiyle gündem oluşturdu. Tekrar söylemek gerekirse yeni ortaya çıkan bir virüs değil, tıp dünyası tarafından bilinen bir virüs, çiçek grubu ailesine ait bir virüs ve bu virüsün ortaya çıkmasından daha önemlisi şu an itibariyle insandan insana bulaşma şeklindeki bir sürecin aktive olması. Ama şu an panik yapmaya gerek yok. Vaka sayıları bir endemi veya kovid on dokuzda olduğu gibi bir pandemi yapabilecek durumda değil. Bulaş özellikleri kovid on dokuz kadar böyle hızlı ve bulaştırıcılık insidası yüksek bir durum söz konusu değil. Çiçek virüsüne göre ölümcül olan durumu daha düşük. Toparlayacak olursak, evet, bu virüs dünyanın bazı ülkelerinde hastalık oluşturuyor ve bu hastalık oluşturmasında insandan insana o insanların solunum yolu ifrazatları veya ortak kullanılan malzemelerden uzun süreli temas yoluyla bulaş olabiliyor, kan ve kan ürünleriyle bulaş olabiliyor. Bu virüsün bulaş durumundan sonra yaklaşık altı ile yedi sekiz gün arasında değişecek bir süreçte kuluçka dönemi söz konusu. Daha sonra ise yaşanan süreç iki veya üç hafta içerisinde kendini sınırlayarak ortadan kalkan bir durum söz konusu. Eğer sizin kronik bir hastalığınız yoksa, bağışıklık sistemiyle ilgili bir sıkıntınız yoksa genel itibariyle hafif bir şekilde seyreden bir virüs, vücutta ateş olabiliyor, kas ağrıları olabiliyor, sırt ağrısı, eklem ağrıları olabiliyor, baş ağrısı olabiliyor. Buna ek olarak bu kişilerdeki halsizlikle beraber vücutta lenf bezleri dediğimiz o bezlerde şişkinlik oluyor. Koltuk altı bezi örnek verilebilir. Daha sonraki süreçte ise Başta yüzde, daha sonra da el içi, avuç içi ayası, ayak tabanı gibi bölgelerde döküntüler dediğimiz cilt değişiklikleri söz konusu oluyor. Döküntülerin içi sıvı dolu şekilleri de söz konusu olabiliyor ama belli bir süre sonra bu döküntüler de kendini sınırlayacak şekilde bir iyileşme durumu söz konusu olabiliyor. Bu anlamda şunu net olarak ifade etmek gerekiyor ki tanısı net yapılabilen, tedavi anlamında da net bir tedavisi olmasa dahi sonuç itibariyle şikayetlerin azaltılması yönünde bir tedavi sürecinin olduğu, kesinlikle Covid on dokuz pandemisi gibi bir pandemi ihtimalinin düşük olduğu ama ülkelerin bir miktar etkilenebileceği küçük vakalarla seyredecek bir süreç söz konusu. Benim şahsi kanaatim, Türkiye özeli için de konuşacak olursak şu an itibariyle panik yapacak bir durum söz konusu değil. Eğer bir şekilde bu tür lezyonlar olan kişiler olursa bunlar acil servise gelip tedavi ve takip süreciyle ilgili profesyonel destek alabilirler. Tekrar söylemek gerekirse benim şahsi kanaatim panik yapacak bir durum söz konusu değil.